Anonymous Cheerer. Hoş geldin. Selamünaleyküm. Ben geldim yine. Aleykümselam. Anonymous Cheerer. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Oğlum yapmışlığımız var da. Yapmışlığımız var da. Neyse. Aa o ne? Neyse ya, çocuğa bir şans tanıyalım abi. Böyle hemen paraşütteyken elinde silah falan yokken vurmak ayıp olur şimdi. Evet aynen aynen. Bir şans tanıyalım. Sabahtan birincilik borcum var, öder misin ya kardeşim, ayıp ediyorsun ya. Kardeşim ya. Hoş gelmedi tabi, selamlar. Bu ne otuz iki izleyeceğiz ya kankam, yeni açtım ya. Daha bismillah. Vodafone pişmanlıktır kardeşim, evet maalesef. Vodafone'da şey tarife varmış. Yan, ya Vodafone değil de dur bir dakika şeyden bahsedeyim ben. Ee, Türk, Türk Telekom kullanıyorum ben. Kontrollü hat kullanıyorum. Çok telefon kullanmadığım için o kadar kontrollü geçmedim. Abi böyle yanlışlıkla telefona şey çıkıyor. Ee, nasıl anlatsam? Böyle ben oğlum ne oldu, ne oluyor lan? Oğlum sen nesin lan? Yürü git, bir şey anlatıyoruz. Ha böyle bir uyarı çıkıyor abi. Uyarıda diyor ki işte bla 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 on T L satın almak ister misiniz? Ama böyle telefonun ekranına düşüyor. Telefonun ekranına düşüyor. Yani hani yanlışlıkla tamam deme olasılığın o kadar fazla ki. Bla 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 almak ister misin? Ya yanlışlıkla evet diyorum. Ha gidiyor on lira. Yapmak ister misin? Evet gidiyor abi on lira. Yanlışlıkla bastım. iki üç kere öyle gitti. Durduk yere. Ya çok gıcık bir şey. Böyle bir şey olmaması gerek. Oğlum, oluyor be oğlum be. Sistem mesajı o. İşte sistem mesajı da kapatılmıyor da. Alıp gö alıp götürüyor beni. Trojan yemiştir. Yok ya, Türk Telekom'un kendi şeyi. Türk Telekom gönderiyor. Yani başta yazıyor.
Ama neyse ya. Nereden nereye geldik abi, konu ne saçma sapan bir konudan <laughs> bahsediyoruz ya. Bırakın beni oyun oynayayım. Bırakın adam vurayım ya ben. En iyi yaptığım şeyi yapacağım. At lan airdrop'u. Şerefsiz. Şeref yoksunu uçak pilotu. Nerede benim drop'um? Hoş geldin. İyi gidiyor canım. Sen nasıl gidiyor? Oho, Robin Hood. Mustafa'cığım hoş geldin. Evet abi, oyun bir dondu, bir gitti geldi. Heh, devam. Oyunun sesini kıs azıcık. Oğlum. Hah. O ne lan? Ya o değil de benim benim sesim az mı geliyor oyuna göre? Ya mesela şimdi şöyle, ben oyunu yüksek sesle oynuyorum abi. Oyunu yüksek sesle oynuyorum ama hani benim sesim oyundan daha fazla geliyor olması lazım size. Ya böylelikle mesela benim sesim yüzde yüz iken oyunun sesi yüzde yetmiş. Sen bunu kıstığında mesela benim sesimi yüzde seksene kıstığında oyunun sesi de haliyle yüzde otuza düşmüş oluyor. Yok çok yüzde elliye düşmüş oluyor. Her zaman benim sesim fazla oluyor. Oyunun sesi az oluyor işte. Oğlum yayıncı taktikleri bunlar. Size birazcık izleyici taklidi yapsanız da, taktiği yapsanız da oradan çözsenize. Senin sesin gayet iyi geliyor. Yok, oradaki amaç benim sesimin iyi gelip gelmemesi değil. Benim sesimin oyuna olan oranı. Ananı avradım. Ne anlattım be yine? Neler anlatıyorum yine ya. Sen de onu götür. Evet abi, bu ne? Aa, mini oynuyor muyuz peki? Ya şöyle yapsak peki? Spray scope'um nerede lan benim?
Sen durmadın değil mi orada? Oğlum canına mı susadın lan? Manyak herif. Aa durmuş harbiden. Ay üstüme iyilik sağlık, canına susamış. A I Fighter hoş geldin. Hoş geldiniz. Selamlar. Abi S L'ar da oynayasım var. Abi benim her şeyi yapasım var şu an. Ne olacak? Sabahki tiltliğimi üstümden attığım için çok mutluyum ya. Sabah o ranked'da hilelerin üst üste gelmesi beni oyundan bayağı bir düşürmüştü. Şu an gayet böyle hevesliyim oyuna. Tekrardan hevesimi kazandım. Hoş bulduk kankam, görüşemiyoruz zamandır. Canım biz buradayız. Biz hep buradayız canım. Müsait olduğunda gel gel. Hoş geldin Berkay. dört x mi vardı ya sprey? Bunu bir alayım gidip de. Ben gelemedim maalesef, yoğunluk. Olsun be kankam, yoğun ol. Yoğunluk iyidir. Her zaman söylerim abi, yoğunluğun olması yoğunluğun olmamasından iyidir. İş, işin gücün bol olsun. Hayırlı olsun. Güzel olsun canım. Bol bol para kazan. Bol bol kazan canım benim. Her şey gönlünce olsun. Aha araba gördüm. Araç gördüm. Gel buraya. Oğlum bak burası. Bak tam şu bulunduğum yer var ya, oyunun aslında bir geçiş noktası. Ya buradan adam geçmeyecek de ben nereden adam geçecek bilemiyorum ya.
Buradan karşıya geçen birini gördüğüme yemin edebilirim ya. Aha. Ama bu tatlı şey de ne böyle ya? Biraz mavi, biraz kırmızı. Şeker bir şeye benziyor bu. Aa, şeker. Şeker düştü. Şeker. Ay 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 ay. Şöyle yaptık, yaptık vallahi yaptık. Yay Fighters iki yüz bits. Eyvallah eyvallah Fighters'cığım canım benim. Çok sağ ol desteğin için. Sene bereket kardeşim. Teşekkürler desteğin için. Böyle yapıyoruz aga. Buradan da gidiyoruz. S L R mermilerini alıyoruz. Sonra keyfimize bakıyoruz abi. Biraz daha mermi bırakabilir miyiz? Aerocu yok mu ya bu çocuklarda? Adam mıydı o? Oy kardeşim benim, ne haber?
Ya bunlar ne kafası yaşıyor ya? Şş, bunlar, bunlar ne diyor ya bunlar? Ha ha, bir daha söyle bakayım. Kanka özür dilerim. Ben anlayamadım onu, anlamayacağım. Bu çocuktan kaçalım abi. <laughs> Bu ne oğlum? Herkese oturup dinlerim ama çocuk <laughs> bu çocuk bir şey anlatmıyor abi. Çocuğun mermisi konuşuyor. Aa, şöyle yapalım. Şundan kurtul abi. Tungay'cığım hoş geldin. Gay Fighters üç yüz bit. Bana müsaade, yarın görüşürüz. Seviliyorsun. Kardeşim benim. Çok teşekkür ederim desteklerin için. Bu win bu win'i izleseydim bari be. Bu win'i bir win alaydık. Ne oldu ya? Tıkla. E A Fighters beş yüz bit daha. Kardeşim çok teşekkür ederim. Ey abi çok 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 sağ ol. Diyorum seni mi kıracağım? İzle izle izle. Çok teşekkür ettim desteğin için de üstüne. Abi bir dakika dur. Benzin bitmeden ben şuradan yeni motora geçeyim de. Yolda kalmayalım. Burada campleyen biri yoktur herhalde, değil mi? Hiç mantıklı olmazdı burada camplemek. Kanka kaç tane yiyeceksin ama ki yani.
Ama merminin düşüş sesi çok güzel değil mi ya? Ferahlatıyor böyle. Susturucu olduğu için bu arada anlayamadım nereden çıktığımı. Susturucunun faydasını izledik abi demin. Wow. Güzel safe. Atadayız, hoş geldin. Agent. Merhabalar merhabalar. Sen oynuyorsun lan bu oyunu. Oynuyor mu lan? Yapıyoruz bir şeyler değil mi? Hiçbir şey yapıveriyoruz. Bu oyundan sonra yüksek ihtimalle Ranked'a geçeceğiz. Bizim takım toparlanıyor. Millet işlerini hallediyor. Yapsın halletsin. Sonra arandık. O zaman mermisini bitirmek istemiyorum ya. Ne yapıyorsun oğlum? Şunun ayağını, ayağını <laughs> kaydırdılar vallahi orada. Ya şunun ucu ucu çok sektiriyor ya. <laughs> Ne haber lan? Bir dakika, bu düştü abi. Heh, dur şu an oldu. Godfather'cım merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler de herkese merhabalar olsun. Hayırlı geceler. Oğlum nasıl görmüş o beni ya? Nasıl görmüş diyorum. Onu öyle pikleyeceğim nereden anladı? Bu... Bir dakika, şu medkit'i almak istiyorum. Kanka sen orada sonsuza kadar bekleyebilirsin ama benim işim var. Safe'in ortasına gireceğim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Sercan abi elli kişiye abonelik armağanında bulunuyor. Killa Hakan. <laughs> Killa Hakan mı be? Sercan abi neler yapıyorsun? Sercan abi elli kişiye abonelik armağanı çat diye koydu vallahi ortaya. Hemen okuyacağım. Çok teşekkür ederiz Sercan abi. Kesene bereket. E bu geldim demekti herhalde. <laughs> Geldik hadi go demekti. Hemen şöyle bitirip geliyorum Sercan abim. Çok teşekkür ederiz elli kişilik armağanın için. Yeni gelen arkadaşlar bir kalplerinizi alırım Sercan abiye. Hemen okuyacağım. Hemen okuyacağım şuradan sonra. Bugün bir mıkısek spreylerim yamuk gidiyor ama hadi bakayım. Bugün o dünkü performansım yok abi. Oğlum oradan oraya vurdun mu sen cidden ya? Bugün abi sniper oyuncuların maşallahı var. Gerçekten beş yüz metre, yedi yüz metre hiç fark etmiyor. Hepsi vuruyor abi. Bak şimdi bir hit daha yiyeceğim, headshot yiyeceğim, öleceğim. O kadar çok oldu ki bugün bu. Oradan oraya headshot falan atacak şimdi bak. Şimdi bunu söyledim diye yapmaz. Bu ne lan? Ne yapıyorsun orada sen? Sen ciddi olamazsın. Oğlum bir reaksiyon ver ya. Alo.
Veremedi ki. <laughs> Çok şey istedik. Reaksiyon dedik, çok şey istedik abi çocuktan. Ha, bunun mermileri, mermi toplayalım bir tık. Tank patlatacağız şimdiki. Şöyle ejde ejde gidelim ya. Bu arada tank sola da çok çabuk patlıyor. Ama oyuncular hala korkuyor tanktan. A- algılarını bir yenemedik tank tankla olan. Bakın çocuğun bir tane daha tavasına çarparsa ben ben salacağım oyunu. Üç kere falan çarptı tavaya. Arkamda pozisyon almasın da o eleman. Ne? Ne? <laughs> Pekala pekala abi, tamam, ölümsüzlükler. Yok abi yok, biz biz ateş etmiyoruz ya, biz bizimki boncuk falan herhalde. <laughs> M yirmi dördün içine boncuk koymuşlar abi. O da ölmesin abi peki. Öldü abi. Buralarda falan yılanlayan yoktur değil mi lan? Abi bugün M M'de o kadar çok denk geldim ki yılanına şeyine. Kurduna kuşuna. Hı, heh, korktuğum başıma gelmemiş. Geliyormuş ama.
Abi affedersin ama yani bomba attım ya sana. Zahmet edip ölürsen eğer sevinirim. O tankın patlaması lazım. Hı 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 hı. Üç kişi ya, bu kadar varmış, çok rahat yeter ya. Dolu mu değil mi bilmiyordum şimdi, tank sorun yaratmasın sonradan. Boost'u fırlayalım. Bombanın hasarı azaltıldı mı? Hayır abi, bombanın hasarı ya evet azaltılmıştı zaten. Vurduğu etki alanı düşürülmüştü. Hasar değil de. Ondan sonra şey eklediler bir de. Mesela çelik yeleğin seviye üç ise e, yüzde kaçtı hatırlamıyorum. Belirli bir oranda seviye ikiye göre daha az hasar yiyorsun. Yani bombalar çelik yeleğe göre vuruyor. En son kili şuradan bir yerden aldı da dur bakayım şunun karşısına geçelim. Ha bir de yerde e, yattığında daha az vuruyor. Eğer Z'ye basarsan. Mesela çocuğun seviye üç kaskı var. Demek oluyor seviye üç vesti var. Bu bomba onu öldürmeyecek mesela. Ondan sonra peki bir tane daha atsam belki öldürür. Mesela bu bomba da öldürmeyecek. Bu da öldürmeyecek. Yani bu, bu bunları öldürmeyecek. Çocuğun da çok sıktı. Buraya kayaya doğru gittiğimi göstereyim de çocuk büyük ihtimalle sağ alttan hamle yapmak ister. Ne oğlum, bu oyunun sonunda kaç tane smoke tutuyorsun sen ya? Bu ne?
Huu, İlk oyun ilk win mi? Tabii ki de ilk oyun ilk win abi. İlk oyun ilk win on üç kills. Anonymous cheer kardeşim. Win istemişti bundan önceki yayında. Gel gelmemişti. Senin, senin de olsun.